El Clasico'da ile karşı karşıya geldi ve bu tarihi rekabet bir kez daha futbol severlere heyecan dolu anlar yaşattı. Maçın ilk yarısında hızlı bir başlangıç yaparak oyuna hakim olmaya çalıştı. Ancak özellikle savunmada disiplinli bir performans sergileyerek Madrid'in baskısını kırmayı başardı. Katalan ekibi, Ancelotti'nin uzun toplarla hızlı hücum stratejisine karşı ofsayt taktiği ile cevap verdi. İlk yarı dengeli geçti. Kontrolü sağlasa da net bir gol pozisyonuna ulaşamadı. Bu durum Barcelona'nın savunma yapısını ne kadar sağlam olduğunu gösteriyordu. Katalan ekibi savunma hattını sıkı tutarak Madrid'in yıldız oyuncuları Mbappe ve Vinicius Junior'un etkili olmasını engelledi. Özellikle Mbappe, ofsayt nedeniyle iptal edilen bir gol dışında etkisiz kaldı. İkinci yarının başında teknik direktör Pez'in yerine Frenkie de Jong'u sahaya sürdü. De Jong'un oyuna girmesiyle orta sahada hakimiyet kurmaya başladı ve takımın hücum temposunu artırdı. Bu hamle, oyunun kaderini değiştiren en önemli faktörlerden biriydi. Kısa bir süre içinde üst üste iki gol buldu. Nin ilk golü ve ardından Yamal'ın şık vuruşu geldi. Bu sonrasında oyunu dengelemeye çalıştı. Ancak Barcelona'nın kalecisi Ipe yaptığı kurtarışlarla avantajı korudu. Maçın son dakikalarında Raphinha, Martinez'in uzun pasında topu ağlara göndererek Katalan ekibinin zaferini pekiştirdi. Bernabeu Stadyumunda dört bölü sıfır gibi etkileyici bir skorla galip gelerek La Liga'da liderliğini sürdürdü. Bu sonuç Madrid'in performansına dair soru işaretleri doğurdu ve özellikle Mbappe'nin etkisizliği taraftarlar arasında endişeye yol açtı. Kaleci Thibaut Courtois'ın sakatlığı nedeniyle kaleyi devralan Andriy Lunin, Barcelona'nın gollerinde yetersiz kaldı. Bu dönemde toparlanıp yarışta kalabilecek mi? Yoksa sezonun şampiyonluk hikayesi burada mı sona erecek? Önümüzdeki haftalar Madrid'in kaderini belirleyecek.